We need to locate a bomb.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam devam ediyoruz arkadaşlar.
Yeni bölümüne. Evet.
<laughs> Bu arada kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen
Evet,
Bomb.
bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar.
Burak bir şey bakıyorum, Burak oyuna şimdi telif atıyorum.
<laughs> Abicim ben öyle bir şey ben bilerek yapmıyorum ki.
Burak.
Ben <laughs> bu şekilde başlıyorum. Ben bu şekilde başlıyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yarın yayın yok. Öbürsü gün yayın yok. Uzun bir süre yayın yok. Haberiniz olsun. Eğer videoları izleyip destek verirseniz çok mutlu olurum
5 seconds.
Bu.
arkadaşlar.
Neyi?
Karşıdan gemi geçiyor. <laughs>
He.
Gördüm.
You found a bomb. Make your way to its location and
Yani biraz yayınlara ara vereceğim arkadaşlar.
Oğlum bomba bende ona
Haberiniz olsun ama videoları atmaya tüm hızıyla devam edeceğim.
Daray
Sizlerden isteğim sadece videolara hızlı ve seri bir şekilde destek vermeniz.
Ne babacığım.
Benim rankım yok ki, adam it is this rank diyor da.
Alır şunu alsana lan.
Adam ranket'la karıştırdı adam ama koyayım.
you must recover the defuser.
Ne?
<laughs> Metin abi sana
Şunu alsana lan. Dur. Dur sana şunu vereyim de hediye.
The defuser has been
ben yukarı çıkıyorum.
Oğlum bana verme onu be.
Ne?
Bana verme diyor.
O sende kalması lazım onun.
Kim taşıyor? Kardeşim benim üzerime zimmet olmasın mı? <laughs>
Ben sevmiyorum kardeşim. Onu alınca bir
Sen gel buradan kes. Şu sağdaki camı kes.
Yok lan.
O
Hı.
şu hızlıca grappling atıyorsun, aşağı iniyorsun ya direkt
cam var.
417 olsa keserim de şu an yok bende.
hızlıca Metin abi.
Neyi?
Cam kes cam.
<laughs>
Hı?
Kamera öldü ya, yazık oldu ya.
Cav cav.
<laughs> Ben alamayacağımı düşünüyordum arkadaşlar ama. Neyse.
Ha, burada bir flash disk atayım. Flash disk atayım mı?
Abi flash atma ya, bozuksa.
Ya ciddi misin?
Olmaz. Aa, ama oraya da pusmazsın be Volk. Pusarsın, doğru pusar. Pusar pusar. Şimdi pusarmış, anladım.
Spot.
Nereye gerizekalı.
Mete ha.
Ha.
Kamera var.
Nerede?
Termite, termite, termite.
Bilmiyorum ki bir yerden spot.
Adam susturucu takmış ha.
Termite bana vurdu gerizekalı.
Ananı ciddi misin ama?
Bu oyuna
Test.
Evet abi.
cidden ciddi manada bir şey gelse hoş olacak.
Oğlum bir yerden spot yiyorsun.
Şu oyunu kendine getirseler hoş olacak cidden ya.
Yok. Neyi?
FPS konusunda kendine getirseler hoş olacak.
Ha gördüm. Ebesini iş. Bak şurada tam biri var şurada.
Ah var ya, şimdi bomban olacaktı var ya.
Şurada. Evet. Bak tam burada biri var.
Şimdi var ya grenade olacaktı Metin abi ya.
Galiba.
Güzel olurdu.
Evet. Grenade olsa çok güzel.
Ha aynen Tala ya. Duran atman iyi oldu, ben işaretleyeyim bari.
Oğlum.
Dur şu anda.
<laughs> Tala öyle bir yere koydun ki.
Spot tutuyor ya.
<laughs> Drone titriyor la.
<laughs> Drone titriyor.
Ne? Oğlum adamın kafasına vurdu.
Metin abi. Baba Tala drone'u kendi drone'una baksana be. Ya titriyordu ya. Titriyordu ne güzel. Titriyor, titremeyi kesmiş.
Oğlum adamın kafasına vurdum. HS gitmedi. What the fuck? Mükemmel bu.
Bak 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 bak.
Ah bomban olaydı ah.
Oğlum bomba vardı da adamın yerini biliyordum ama.
Hayır hayır.
Bak biri şu köşede pusuyor. Sol ya da sağda.
Metin abiye şu an lazım. Aha saniyeler var.
Şu an
Şurada şurada. Site'da.
Bak bir de oraya gitmiş ya.
10 seconds left.
Site'da site'da.
Ay, bunun da silahı ne? Öküz gibi sekiyor be abi, affedersin de.
Lan bir site'da solda.
5 seconds.
Aa.
Değil.
You have dropped it.
aşağıda ya. Pusuyordu pezevenk.
GG.
Tamam.
Operator standing.
Ya beklemiyorum orada ya cidden.
Bu.
You're out of time.
Abi bu arada cidden bu karakterin silahı da yani.
Hı.
Affedersin de
Bunlar
Aa yok la.
çok kötü sekiyor ya.
Silah değil sorun amına koyayım.
çok zeki de.
Valkyrie'nin kafasına vurdu.
Evet.
<laughs>
Evet.
30 can gitti saydı. Mükemmel bu.
Müthiş.
Yani cidden müks yani.
Acaba kafaya vurunca 30 gidiyorsa ayağa vursam 5 mi gidecek?
Ha, herhalde öyle olur.
<laughs> Düşünsene öyle bir şey oluyormuş. Müthiş.
Müks.
Lan bu oyun adamı deli eder ya.
Müküs. Müküs müküs müküs.
Bir de kafaya vuruyor MS falan gitmeye.
Dur bakayım şuraya alayım.
Orada ben şey alıyorum.
Granny flash alayım ya.
Boşluğa vuruyorum şimdi. <laughs>
Flash deyince de cidden şey oluyor ya.
O aynısı şeye de oldu biliyor musun Mete abi? Kadının son videosunda ne oldu söyleyeyim mi?
Ne? Ne oldu?
Adam Oregon'un alt map'i var ya. Bir
<laughs>
Ha, ha, ha.
tane koridor gibi alttan gidiyor. Oradan üstten şeyin Melus'un kafasına vurdu. Hiçbir şey saymadı. <laughs>
Vay yavrum. Bomba kime vermiş lan?
Yok o belli değil.
Need to use your drone to locate a bomb.
Şu an anlamadı. Kime gidecek belli değil.
Ha.
Drone has located a bomb.
Bana daha yeni verdik ama.
Yalnız gene Metin abi atarsa kötü olur la.
Bak kardeşim istemiyor kardeşim üstüme zimmet taşımasın ama.
Drone has found a bomb.
Abi biz emanet taşıyamıyoruz ya. Başkalarının emaneti bize yaramıyor.
Ya söyleyeyim mi? Şu an çok kanser bir şey yapacağım. Ne yapacağım söyleyeyim mi?
Kardeşim biz hayatımızda tek bir emanet taşıyoruz cebimizde.
Ya.
Şu an ne yapacağım biliyor musun?
Ha kardeş.
Buraya sumak atacağım. Buradan ters sarkacağım. Buradan bakacağım.
<laughs> Vay be.
O nasıl bir şey?
Plana bak.
Glass.
Hı. Mükemmel kardeşim.
Ne yapıyor bu?
Şu an SWAT Tactics oldu amına koyayım.
10 seconds.
<laughs>
Abi hadi içeri gir de bari bir iki tane kişi daha bak la.
5 seconds before insertion.
Deli deli.
Vallahi bakalım bakalım.
Ha ha. Bakalım kime. Aha termite attı.
Bomb location.
Termite. Ha, termite attı lan.
Kardeşim.
Kardeşim şimdi o da ölürse sıçtık amına illa.
Şu kapıyı açmayın da şu giriş kapısı var ya. Onu bir açmayın.
Ha. Ha.
Ben şöyle izninizi şöyle yapayım ama bir boka yaramadı.
Ben deyince biri gelip açabilir mi? Değil mi?
Sen neredesin lan?
Bak kime diyorsun?
Biri gelebilir mi yanıma?
Glaz mı aldın lan?
Aynen. Bir taktik yapacağız. Gel Mete abi.
Ha, darari darari darari.
Gel Mete abi yanıma.
<laughs> Metin abi o ne ya?
Geliyor.
Çabuk.
Talan ismi işte o.
Ne alaka ya?
Gel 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 gel. Mete abi aç deyince kır.
Ne?
Kır kır. Barikat barikat. Aç deyince.
Ha adam belli oldu.
Ha.
Ben barikatı kıracağım.
Anam öldüm lan.
Ya nasıl ya? Orada ne işin var ya?
Lan ya yanlışlıkla orada çıkmayacaktım. Space'e git dedim ama.
Ya abi.
Uzun zamandır Valorant oynayınca tabii böyle oluyor. Arkadaşlar biraz da Valo'ya ara verelim bence.
Evet.
<laughs> Bence. Bana kalırsa ama.
Aynen babuş.
Gördün. İçeride ya çıkmaz ki.
Tersten hareket deniyorum ama.
The defuser is no longer in your possession.
Aha.
Kimse kalmadı amına koyayım.
He.
Birazdan fırlayacağım.
Bu arada bizim bu arkadaş ölebilir ha iş.
Beleşkilim geliyor. Bekleyin. Gel kardeşim.
Beleş.
Ya çık indi ki.
Geri gelecek.
Tala. <laughs> Sence gelir mi?
Gel gel. Fake atayım.
Gelir kardeşim.
Aşağı.
Nasıl çıkıyorsun orada Tala üstte?
Fake atayım. Çık.
<laughs> Aha.
Şey, fake at beni.
Tala diğer aşağıda arka tarafta.
Bak şunu yapıyor ya. Bak.
Hı.
Sesi duyuyor.
Belki uyanırız bir sahil.
Onunla alakalı.
<laughs>
Ne oldu lan Ersin abi?
Bir şey olmadı lan. Güldüm öyle.
Hı.
Çok mu komik?
He la komik.
Gel koyayım.
Nerede babam?
Ne bileyim oğlum.
Arkamdaki ne?
Daha yine öyle konuşmuyorsun konuşmuyorsun. Anında ses çıkarıyor. <laughs> Ona güldüm yani.
Oo. Dayı random vuruyor.
Metin abi bana
<laughs> Ya Tala.
Dayı random vuruyor. Kardeşim bak mesela bu silah normalde
Oğlum hepsi
Tala.
glass yoktu. Sonradan getirdiler bu silah glass amına.
ne yapıyorsun lan?
Güzel değil mi?
Geliyor.
Hı.
Çipet pet.
Glaz'a yakışmaz. Bence Glaz oynanmadığı için böyle yapıyorlar abi. Oo!
Ne?
We have been eliminated.
Ne?
Oğlum oyun cidden bozuk.
Bir dakika bir şey diyeyim.
<laughs>
Nasıl öldün sen?
What the fuck? Nasıl ölmedi lan bu?
Oğlum adamı tarıyorum ölmüyor. Ben anlamadım.
What?
<laughs>
Adamın bir canı vardı lan.
Ya git hele ya.
Bir bir. Adamın bir canı vardı.
Hayır abi böyle saçma bir şey olamaz Metin abi bu arada.
Onu yok ben onun için demedim. Yani adam bir canı ölmesi lazımdı orada ama.
Abi.
Diyorum ya vurdum gitti.
<laughs>
Ne kadar saçma.
Yani <laughs> çok sıkıntı bir şey. Ben var ya diyecek bir şey bulamadım ya. Harbiden çok saçma.
Ne oğlum?
Valla bir
Silahtan mermi kalmadı ama. Bir de SMG ile vuruyor.
vay yap işte
<laughs> Ne alayım lan ben? Füze alayım mı lan? Bir işe yarar mı?
ne ulaş?
Mükemmel ya. Ha?
Hile olabilir mi?
Yok hile değil de.
Oğlum hile değil.
Mi?
Ping'den dolayı soktuğumun adamı ölmüyor amına koyayım.
Ha.
Evet. Aynen öyle babuş.
Nerede doğdun Metin abi?
Ben şey poolside'dan yok main entrance'da bir de işte.
Geçen de adamı kafasına sıktım.
Beraber gidek ya.
O main, yani main entrance'da doğmayı orada şey
Beraber gidek çiğ için diyorum ya.
Bu.
burada çok fazla şey oluyor. Spawn peek oluyor main entrance'da doğmayı.
Metin abi.
Adamlar pusuyor ki ama.
Oldum
Aslında var ya şu an oynayamamazdaki sebep şey ya bu oynamıyoruz ya <laughs> oyunu.
Ne? Hı. Ne? Evet.
Ha o da var bir tık da.
Poolside,
Ondan var ya ondan ya.
Bir de bu amına koyayım anlamadım.
poolside'da da o.
<laughs>
Poolside'da da o.
Abi şeyde değil mi? Ana giriş değil mi abi main entrance?
Yok main entrance'da doğma işte orada spawn peek oluyor orada.
Yok gene şey var.
Tamam abi havuzda da oyun var.
Hı.
Nerede doğacağım ben?
Poolside'da da aa buldum yeri.
Be advised your drone has located a bomb.
Var arkadaşlar yani Valorant oynadığımız için aim benim Valorant'ta
Hı hı.
Size bir şey söyleyeyim mi?
yani.
Hı.
Aha benim burada aklıma bir şey geldi. Ben diyeceğiniz değil mi?
Ne? Ne lan?
Insertion in 10 seconds.
İyi izleyin beni. <laughs>
Ha.
Metin abi biz ne yapalım biliyor musun?
Deli hareketi yapacağım.
Yarın.
5 seconds.
Ananı ödüştüm. Ne?
Gerçi yok. Yarın ben Tomb Raider oynayacağım. Vakit bulursak zaten video çekmek için de şey yapacağım.
Hı. Hı.
Şey yapalım.
Located a bomb.
Ha,
Biraz
Your way to its location and defuse it.
hı.
Ranked'a gireriz de Unranked'da biraz elimizi
Hı.
You have dropped the defuser.
alıştıralım abi.
Sonra ranch mi?
Şu an deli hareketi yapacağım bana.
He, Rainbow girmek istersen gireriz abi.
Beni dinliyor musun?
Biraz eğimimizi ısındıralım abi.
Tamam, ranch gireriz.
Eller şeyde yani.
Bir de ben deli hareketi yapacağım. Beni izleyin.
Yaparız. Tamam yap. İlk önce ranch elinizi sonra ranch gireriz.
Aynen abi, bir rankımızı de biraz kendimize alıştıralım da şuna.
Hı.
Evet, Tala hazırlanıyor.
Kimseye bombayı almayacak değil mi?
Ha.
Hii, Tala ne
Yani, oğlum.
O şey ya, o şey o.
Şu.
Üvey evlat, üvey üvey.
Ağzına tükürdün.
Nasıl?
Yer miyim ben onu?
Oğlum ben vurdum lan onu.
Bir dakika.
Tala geliyor, vurdu.
Yarım Anadolu çocuğu.
Lan Tala onun
Ananı Bunu görmüyordum. Şaka ben.
Koşan var üstte Metin abi.
Mete bak koşabilir miyim?
Gördüm. Dur.
Çatıda olduğumu unuttum. <laughs> Ananı sikeyim.
Dur bekle.
Ya siktir lan Veceli.
Nerede?
Bana bir koşabilecek var mı hızlıca?
Siktir.
Mete abi giriş.
Dur geliyorum geliyorum dur.
Teknikle çabuk.
Sen
Ben geliyorum.
Ya ben nasıl
Dur
neredesin lan?
öleceğim?
dur ben gideyim Metin abi, sen gitme.
En giriş, en giriş.
Dur dur sen gitme, ben geleyim.
Dur bekle. Baba bu
La gidin ölüyor.
Aha öldüm.
karakter senin karakter yavaş dur.
Puh! Kapkanın cihazına öldüm.
Direkt.
Anasını satayım.
Ya amına koyayım ben çatıda olduğumu unuttum. Gidiyorum ileriye.
Cidden mi?
<laughs>
Hı hı.
yetişebilecek, yetişebilecek Tala.
Yetişir yetişir.
Kapkanın tuzağına ölmezsin ya.
Mete abi çabuk ol. Tut beni. Amına koyayım çok saçma bir şey yaptım. Kapkana vurdum lan ben bir el. Ölmediyse onun ben amına koyayım.
Orada ha yetiş.
Kalk asker.
Allah razı olsun.
<chuckles> Sonra yetiştim ama.
Amına koyayım.
Hı.
Bir insan şu çatıdan gidip arkasına bakmadan nasıl düşebilir?
Hı. Oğlum sen düştün mü oradan?
Çaktım arkama <laughs> bakmamışım.
Ha ben onu zannettim.
<chuckles> Ben de adam vurdu zannettim amına koyayım dedim sen nasıl
<laughs>
Yok yok.
düştün?
Yok adam vurdu.
Ulan Tala.
Kimse de umursamadı biliyor musun? Oraya bırakıldı. Üvey evlat gibi. Umursanmadı var ya.
Ben geri döndüm ta oradan oraya senin için.
Metin abi kapkanın cihazlarına dikkat et abi ya.
Hı.
Daha yeni kapkana gittim. Cihazına gittim.
Banyoya ne yapmışlar lan?
Of ne güzel söylüyor. Don't follow me.
Peki. Hayatımda server mi?
Sessiz bir şekilde öyle güzel söylüyor ki yani. Nok. Don't follow me.
Ama R6
Going dark.
Çok güzel söylüyor yani böyle bu şekilde.
çok oldu be.
Evet. Evet. Dark.
Ses kim seslendiriyorsa tebrik etmek lazım yani.
Evet. Bir de bir şey de ise Going Dark'tır ya. Bir de Bravo 6 Going Dark dese.
Oğlum ben alay mı ediyorsun oyun? Allah'ım.
Ne oldu Tala?
Delirmenin ötesinde la şerifler mi?
O değil var ya, Tala'nın canı da az.
Şurada şurada. Şuranın arkasında.
Yani Tala yani şu an cidden çok kötü yani. Burada Metal Kapakan tuzağa gitti diyecektim ki öldü.
The defuser is no longer in your possession.
Ağzına sana da geldim.
Ne biliyor musun abi? Cidden bak.
Hı.
Bunun bu oyunla değil abi.
Hı.
Bizim eğim kaymış kaymış.
Hı.
Var eğim kaymış.
Kaymış ya.
Yaparsın Tala.
Bayağıdır girmedik. Normal yani.
Aha ekran niye siyah beyaz siyah oldu?
Yok.
15 seconds remaining.
One friendly operator remaining.
Oo.
Şeyimdeymişim ya, ben drone'daymışım.
Bir dakika oynamayacağım lan.
All friendlies have been eliminated.
Benim alala niye ekran siyah? Drone'daymışım.
Bütün... Ha, drone.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Kale eğimini açana kadar 10 defa öldüm.
Ha. Evet. Sen şeyde mi vurdun abi?
<laughs>
Sniper'la mı?
Vurmaya çalıştım da eğimi öyle bir yavaş açıyor ki. Allah razı olsun.
Halı inşaatta öyle yani. Yapacak bir şey yok.
Ama şey kitchen verelim lan, ben tutayım kitchen'ı.
Cicin.
Ne alayım? Kapkan alayım mı?
Şimdi burada tuzaklı karakter alalım Ciccin'de.
Kısa koy alsanıza çok iş yapıyor.
Ne?
Goyo mu? Alayım ben.
Koy koy.
Tamam, Goyo ben alayım. Atacağım yerleri söyle ama bak nereye atacağımı bilmeyebilirim ben.
Oy.
Ben biliyorum nereye atacağını sonra.
Tamam. Sen bana söyleyeceksin. Ben atacağım.
Evet.
Sonrası işte
Çünkü ben çok kanser
Ha.
sonrası lokum.
bir şey oynayacağım.
Çünkü sonrası lokum.
Ne oluyor?
Avni Diyamam oynayacağım.
Aha.
Akkoni.
Ula <laughs>
Ve hayatımda hiçbir zaman DMR'da oynamadım. İlk testim olacak haberiniz ola. Test
diyorum var.
DMR.
denemesi gibi.
Diğer DMR.
Bu karakterin yüzünü nasıl böyle güzel yapmışlar ama Metin abim.
Çünkü diğerinin mermisine güvenmiyorum. 16 tane mermisi var.
Ne ya?
SMG
Karakterin yüzünün
Ne? Ha.
şurasının yara alması bayağı güzel yapmış onu.
Ha.
Tabi oyun içi nasıl gözüküyor bilmiyorum.
O yarada
Keep the bombs protected.
<laughs>
nereden geliyor biliyor musun? Söyleyeyim mi? Şöyle bir hikayesi de var. Zamanında bu Termite'de bir görev vardı Çin'de, Japon'da.
mü?
Hı hı.
Ölmedi.
Bomba falan patladı. O bomba patlama o şey, şarapnel var ya böyle
Be advised, Op
Biliyorum.
parçacıklar var ya.
found a bomb.
Demir parçası.
Suratına böyle demir parçası böyle suratına çizik attı. O yüzden o çizik oradan geliyor.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu Goyo'nun 4 tane yoktu sanki.
Dört tane. Yok eskiden iki tane, şimdi ona artık istediğin yere yapabiliyorsun.
Nereye koyuyorum Talla söyle.
Kapı girişlerine koy. Gelemesinler.
Ağzına sıçarım bu dronları şey yapmayın ya. Geliştirmeyin abi.
Koyamıyorum Talla.
10.
Dikenli tel var. Koyamıyorum.
Oraya değil yanlara koy. Şöyle mesela. Şuraya koyabilirim. ADS'in yanına koyabilirim.
5 seconds.
Şöyle koyayım mı şöyle? Niye koymuyor oğlum bu?
Yanlara şöyle koyabilirsin direkt.
Oğlum.
4 has located a bomb.
Niye koymuyor bunu?
For hostile action.
Yakınlaşman lazım. İyice dibine gir.
Heh. Oha bir de şekli değişmiş, açılma şekli. O ne? Aa, bu mu bu mu? Hani oğlum bu böyle değildi.
Evet böyle.
Puh, alışkanlığa bak.
İşte en azından daha portatif oldu. Her yere koyabilme özelliği falan var.
<laughs> Çok saçma. Mış ama hoş, hoş da zevkli de yani. Keyifli.
Apa bir gelirse boku yedim ha.
Bir de şuraya koydum Talla. Şuraya haberin olsun. Girişlere koydum ama nasıl koyulacağını bilmediğim için koydum yani öyle. Haberin olsun. Diğeri alışkındık hani biraz da hızlı yapmışlar sanki. Hafif.
Evet daha hızlı işte oldu.
Gösteren de yok amına.
Bu arada giriş de şurada.
Daha bilmiyorum.
Bir tane de burada. Yani şurada.
Hep dersi bende.
O çok kameraları patlattı belki bunlar. Spotted scan diyor. Nasıl lan?
Ya abi bak. Benim alışmam lazım Rainbow'a tekrardan.
Friendly, last operator.
Oha, o ara sen mi? Kim patlattı o volkanı?
Ananı.
Yok adam girdi patladı.
Ha öyle de patlıyor mu? Güzelmiş.
Bakayım gridlock varmış lan. Bak.
Gridlock.
C4'um var Metin abi.
Tık git.
Ağzına sıçayım.
C4 atsana abi istiyorsan içeri.
Arkada.
Oo, oo.
Yana blok muydu?
O ananı.
Mecbur smoke'un içinden gireceksin. Yapacak bir şey yok. Bence smoke içi dene.
Arkada gelebilir ama.
Yanında açık.
Ananı.
Aha!
Helal. <laughs> Bakayım. Kameraya bakayım.
Op 4 is defusing a bomb.
Mete abi kamera yok.
You need to
<laughs>
Evet.
disable their defuser.
Sıçış.
Yo yo, sıçış deme, öyle deme, öyle deme.
Abi C4 dene uzaktan.
Dur.
Denerse ölme şansı.
Atarsın bence.
Atarsın abi ya, sana güveniyoruz. Hadi abi. Hadi abi.
Ona atarsın da diğerini bilmiyorum, diğeri nerede bak. Çıktı çıktı.
Atsana abi C4 istiyorsan.
O camdan aşağı çıktı bence, açık konuşayım. Dışarı çıktı.
Oğlum girsene.
Aynen dediğin gibi dışarı çıktı çok.
Nerede?
Dışarı çıktı.
Dışarı çıktı o dışarı.
Sol, sol taraf.
Mission failed.
Ben sol tarafta
All friendlies were eliminated.
Ha, o diğeri
bekliyorum ama bunlar ne bileyim.
Ha.
belli değildi ki zaten. Diğeri de muhtemelen dışarı çıktıydı.
Evet.
Bakayım çıkmış mı?
Hmm.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Ulan.
Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.